Projem dağcılık tarihinde bir ilk e, ünvan verilmesine yönelik bir proje. Projemin içeriği seksen bir ilimizdeki en yüksek dağın zirvesine tırmanan solo alpinistlere Anadolu Partisi unvanı verilmesi yönünde bir projedir. Türkiye'nin en geniş kapsamlı, en e, alpinizme yüksek irtifa yönelik bir projedir. Projemin ismi seksen bir il, seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Partisi unvanı projesi. E, bu projeyle seksen bir ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo tırmanış yapıyorum. Bugün burada projem kapsamındaki elli dokuzuncu ilim Kastamonu, elli dokuzuncu zirvem Ilgaz Dağı, Küçük Haçat Zirve, iki bin beş yüz kırk altı metre irtifadayım. E, zirveye başarılı bir şekilde ulaştım. Projeme başlamadan önce dört yüz elliden fazla zirvem, seksen bir ilimizin en az altmış tanesini gerçekleştirmiştim. Şu anda projem kapsamında seksen bir il seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Partisi unvanı projem başladıktan sonra bugün elli dokuzuncu zirvemi gerçekleştirdim. Projemin içeriği, faydaları ülkemizdeki dağcılık, doğa sporları ve diğer tüm turizm çeşitlerine hitap ediyor. Dağlarımızı tanıtıyoruz. Ülkemizde birçok dağımızda yol iz haritası yok. Bu proje kapsamında ilk defa ülkemizdeki seksen bir ilimizdeki dağların zirvelerinin rota iz kayıtlarını çıkarıyorum. Mevcut iki bin üç yüz kırk üç tane ülkemizde zirve yapılacak dağlar var. Rota başlangıcımı genelde zirvenin dibindeki köyden yapıyorum. Bu proje kapsamına giren solo alpinistler o köyden başlayacakları için o köyün ekonomik, sosyal, kültürel anlamda bir etkileşim içerisinde olacağından dolayı katkı sağlayacaktır. Başka ülkelerde yüksek irtifalarla ilgili projeler var, ünvanlar var. Ekspedisyon, kar leoparı ünvanları var. Bizim ülkemizdeki ve diğer dünya ülkelerindeki tüm yüksek irtifacılar o ünvanları almak için gayret gösteriyorlar, çalışıyorlar, azim gösteriyorlar, dağlara çıkıyorlar. Bizim ülkemizde de böyle bir Anadolu Partisi ünvanının olması ülkemizin dağ, özellikle dağcılık ve doğa sporları yüksek irtifa dağcılığıyla ilgili büyük bir potansiyel oluşturuyor. Başka ülkelerden de bu ünvanı almak isteyecek olan yüksek irtifacı alpinistler olacaktır. Projem ülkemize bir değer katacaktır. Bu kapsamda hem illerimizi tanıtıyorum, hem İllerimizdeki muhteşem ötesi doğalım, doğamızı tanıtıyorum. Hem de dağlarımızı tanıtıyorum. Zaten iz kayıtlarını çıkardığım için herkes güvenli bir şekilde rota iz kaydımı takip ederek rota başlangıç alanından, güvenli yerlerden zirveye ulaşıp tekrar rota başlangıç yerlerine ulaşıp güvenli bir şekilde muhteşemliği yaşayabilirler. Türkiye'de benden öncesine kadar herhangi bir solo alpinist diye bir kavram yoktu. Ben benimle beraber Türkiye'de ilk defa solo alpinizm diye bir kavram oluştu. Bu projem kapsamında Ağrı Dağı beş bin yüz otuz yedi metrede yüzde on bir oksijen miktarında üç gün iki gece kalarak bir ilk gerçekleştirmiştim. Ard arda farklı bölgelerde, farklı illerde yüksek irtifa dağı olarak beş günde beş ilde beş zirveyi gerçekleştirmiştim. Sonrasında dört günde dört ilde dört zirve, bir günde üç ilde üç zirveyi gerçekleştirdim. Sonrasında bir günde iki ilde iki zirveyi gerçekleştirdim. Projem kapsamındaki bu gerçekleştirdiğim tüm ilkler Türk dağcılık tarihinde hepsi birer ilk. Projem kapsamındaki zirvelere çıktığımda seksen bir ilimizde de zirveyi çağrıştıran bir taş alıyorum. Projem bittikten sonra Türkiye'de ilk defa zirve haritası oluşturacağım. seksen bir il seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projem kapsamında elli dokuzuncu ilim Kastamonu, elli dokuzuncu zirvem Küçük Hacet Zirve. Şu anda e, rota başlangıcına doğru e, yolculuğum devam ediyor. E, yolculuğum esnasında Obruk köyüne e, vardım. E, yolu biraz şaşırdım. G P S beni yanılttı. Burada e, Obruk köyü sakinlerinden e, çok kıymetli, çok değerli Kahraman hocam e, bana eşlik etti.